Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Temmuz. Tavuklarımızda bir hapşırık aksırık sıkıntısı vardı. Bir türlü geçmemişti. Bunlar ettiklerimiz 8 tane kaldı biliyorsunuz. Diğer yumurta tavuklarında da vardı. Bunlarda da vardı. Veterinerle görüştüm. Yeni bir antibiyotik tavsiye etti. Bunu verdi. Şöyle 1 litre suya 2 gram 5 gün süreyle devam edilecek dedi. Bugün 3. gün bunlara 1 litre suya karıştırdım. Verdim. Biraz dibinde kalmış gene, tam bitirmemişler. Yaklaşık 45 dakika falan oldu bir vereli veya bir saat oldu. Çoğunu içmişler. Diğerlerine de bir bakalım. Maalesef bu hapşırık, aksırık bir türlü geçiremedik. Ya bunlar aldığımız yerden hastaydı ondan. Tabii bizim de tavuk tecrübemiz yok, böyle hastalanıyorlar mı bilmiyoruz. Evet. Bunlar da çoğunu bitirmişler, dibinde kalmış biraz. Onu da içsinler biraz daha. Şöyle az bir şey kalmış. Yine şöyle biraz daha bekleyelim, sularını açalım. Yemlerini yiyorlar. Dün öğleyin gitmiştim buradan. Bugün öğleyin geldim. Dün ve bugün, dün öğleden sonra bugün öğleye kadar olan süre içerisinde bugün 17 yumurta aldım. Ama tabii hangisi hangi güne ait bilemiyorum. Yarın tüm gün buradayım inşallah, kısmet olursa. Bakacağız. Aslında su da dibinde kalmış, içemiyorlar herhalde. O suyu başka kaba alsam versem olur. İnşallah bu 5 gün ilacın sonunda hapşırıkları, aksırıkları geçer. Ayrıca bir sorunumuz da buraya talaş serdik. Yumurtaların bir kısmının uçlarında onu söylemişlerdi kırılabilir diye. Hakikaten kırılıyor, çatlıyor, kırılıyor yumurta. Yumurtladıkları zaman bu talaşı yumurtlayacaklarında orada işiniyorlar. Boşaltıyorlar. Yumurta da çatlıyor. Bunun altına bir kasanın altını kesip koymayı veya bir başka lastik gibi bir şey düşünüyorum, bakalım ne bulacağım. Onu kısa sürede çözmemiz gerekiyor.
Evet, ışığımız yanıyor. Yemiyorlar. Bunları bugün salmadım bu ilaç nedeniyle. Şunu da bir küçük kaba dökeyim de içemiyorlar. Onu da içsinler sonra sularını açayım. Evet. En son bundan bugün günlerden salı, cumartesi günü bir kaybımız daha olmuştu. Tavuk sayımız 45'e düştü. 5 oldu kaybımız. Sağlık olsun. İnşallah <laughs> umutluyuz. Daha iyi olacak diye bekliyoruz. Bakalım. Kısmet olursa yarın tam günde kaç yumurta olacak, onun da bir videosunu çekmeye çalışayım. Kısmet olursa. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Hepinize hayırlı günler.